Herkese merhaba. Sayımız biraz azaldı artık son oturumlara yaklaşınca ama kalanlarla birlikte çok hızlı bir toparlama yapmak istiyorum. Gazi Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümünde öğretim görevlisiyim. Sizinle paylaşmak istediğim konu yoğun bakımda fizyoterapi uygulamaları. Temel olarak yoğun bakımda fizyoterapinin gerekliliği, klinik kararı nasıl veriyoruz, hangi parametreleri kullanarak veriyoruz, fizyoterapi uygulamalarının amaçları ve bu amaçları gerçekleştirmek için kullandığımız uygulamalar. Sekresyon temizliği ve sekresyon temel amacımız, temel problemimiz. Neden sekresyon bizim için problem ya da neden temizlemek istiyoruz? Çünkü hava yolu klirensinin bozulmasına sebep oluyor. Solunum iş yükünün artmasına, nefes darlığının oluşmasına ve enerji harcamasının artmasına neden oluyor. Sadece sekresyon mu? Tabii ki değil. Periferal kas zayıflığı, bunlardan ayrıca ayrıntılı olarak bahsettik gerçi. Solunum kas zayıflığı, bunlara bağlı olarak egzersiz toleransının azalması. Periferik kaslar uzun süreli yatan hastalarda bazı adaptasyonlar gösteriyor. Kas atrofisi, kas zayıflığı, yorgunluk, kasların yapısındaki morfolojik değişiklikler, kapilarizasyonla azalma, tip 1 fibrillerde azalma, metabolik kapasitedeki değişiklikler, intramusküler pH oranında azalma, ATP konsantrasyonunda azalma, kas laktat düzeyinde artma, inozin monofosfat düzeyinde artma ve mitokondriyal enzim aktivitesinde düşme. Bunlar hepsi hastada genel bir kondisyonsuzluk, yorgunluk, kas atrofisi ve kas yorgunluğunu meydana getiriyor. Yatan hastada kas kuvveti günde %1 ila 3 oranında azalma gösteriyor. Bu haftada %10, 3-5 hafta içerisinde ise %25-40 oranında bir kas kuvvetinde azalma görüyoruz. 7 gün mekanik ventilasyona bağlı hastalarda %25-33 oranında belirgin kas kuvvetsizliği görülüyor. Mekanik ventilasyona bağlı kalma süresi ve yatış süresi arttıkça da zayıflığın görülme derecesi ve oranı da giderek artıyor.
Kritik hastalarda, mekanik ventilatöre bağlı hastalarda, yoğun bakım hastalarında birçok faktör var. İnaktivite, ilaçlar, denervasyon, sistemik inflamasyon, mekanik ventilatöre bağlı olma. Bunlar kondisyonsuzluk, kas zayıflığı, hem solunum hem periferik kas zayıflığı, polinöromiyopatiler, atelektazi, tromboembolitik sorunlar ve eklem kontraktürlerine sebep oluyor. Bunlar sonucunda da daha gross, daha gözle görülebilen, fark edilebilen ve yaşam kalitesini etkileyen problemler karşımıza çıkıyor. Kaşeksi, mekanik ventilatörden ayrılamama, hastanın mobilitesini ve kendine bakım aktivitelerini gerçekleştirememesi, rehabilitasyon süresinin uzaması, hastane harcamalarının artması, yaşam kalitesinin azalması ve uzun dönem sonuçlara etkiler olarak karşımıza çıkıyor. Klinik kararı neye göre veriyoruz? Özellikle hastanın önceki fonksiyonel düzeyi, evde de yatağa bağımlı bir hasta mıydı? Servisten sonra mı yoğun bakıma geldi yoksa acilden mi yoğun bakıma geldi? Mobil bir hasta mıydı? Mobilizasyon seviyesi tekerlekli sandalye seviyesinde miydi? Bunları bilmek önemli. Mental durumu, bilinci kapalı mı, sedasyon alıyor mu? Uygulamalara katılımında ve yapacağımız uygulamanın seviyesini belirlemede önemli. Kardiyak durumu, geçirilmiş kardiyak cerrahisi var mı? Kalp yetmezliği durumu var mı? Aldığı ilaçlar. Pulmoner durumu, özellikle mekanik ventilatöre bağlıysa ayarları, kullandığı oksijen miktarı. Nörolojik durumu, daha önceden geçirilmiş bir SVO öyküsü ya da kafa travması, buna bağlı aldığı ilaçlar, şu anki klinik durumu. Kas iskelet sistemine bağlı etkenler, kas kuvveti, gövde ve bacak koordinasyonu kontrolü, eklemlerindeki kontraktürler ya da limitasyonlar klinik kararımızı etkiliyor. Renal durumu, diyalize bağlı olup olmaması, akut ya da kronik böbrek yetmezliği olup olmaması, çoklu organ yetmezliği olup olmaması ve endotrakeal tüp bağlantıları, trakeostomi olup olmaması, IV hatları, beslenme tüpleri, pulse oksimetre, yürüme becerisi ve portable oksijen desteğine mobilizasyon ya da uygulamalar sırasında ihtiyaç duyup duymaması klinik kararımızı etkiliyor. Mekanik ventilasyon ayarları, bunları söyledik. Bunları göz önünde bulundurarak klinik kararı verdikten sonra hem uygulama sırasında, öncesinde ve sonrasında mutlaka akılda tutulması gereken parametreler var. Trombosit miktarı, sedatasyonu, hemoglobin miktarı, ateşi, derin ven trombozu, pulmoner tromboembolisi olup olmaması, INR, APTT değerleri, dopamin ya da infüzyonla aldığı ilaçlar ve sıvılar.
Bunlar doğrultusunda amaçlarımızı belirleyeceğiz. Yatak istirahati komplikasyonlarını önlemek, mekanik ventilatörden ayrılmayı kolaylaştırmak, fonksiyonel bağımsızlığını sağlamak hastanın en erken dönemde psikolojik iyilik halini artırmak ve yoğun bakımda kalış süresini azaltmak. Amaçlarımız neler? Pardon, bu amaçlar doğrultusundaki uygulamalarımız neler? Pozisyonlama, kinetik terapi ve mobilizasyon öğlenki sunumumuzda bahsettik. Ben havayolu temizleme teknikleri, egzersiz eğitimi, solunum kas eğitimi, solunum egzersizleri, insentif spirometre, non-invazif mekanik ventilasyon ve CPAP uygulamalarından bahsedeceğim. Havayolu temizleme yöntemleri olarak postüral drenaj, manuel teknikler, huffing, öksürme ve zorlu ekspirasyon tekniği, aktif solunum teknikleri döngüsü, otojenik drenaj, pozitif ekspiratuar basınç tedavisi, yüksek frekanslı göğüs osilasyonu tedavisi, VEST, uygulama sırasında da arkada var cihaz, intrapulmoner perküsif ventilasyon, mekanik in-exsufflation, manuel hiperventilasyon ve aspirasyon tedavisi. Yer çekimi yardımı ile sekresyonların santral hava yollarına atılımını sağladığımız teknik postüral drenaj. 12 pozisyon var. Her pozisyonda pozisyonlayarak sekresyonların santral hava yollarına mobilizasyonu sağlanıyor. Yoğun bakım hastalarında her zaman bu pozisyonları uygulamak ve kullanmak mümkün olmuyor. Böyle durumlarda modifiye postüral drenaj pozisyonlarını tercih ediyoruz ve kullanıyoruz. Hasta toleransına, rahatlığına, cerrahisi varsa klinik durumuna göre, cerrahisinin durumuna göre uygun pozisyonu, hastaya yararlı olacak pozisyonu tercih ediyoruz. Baş aşağı pozisyona özellikle dikkat etmemiz gereken bir pozisyon, intrakraniyal basınç artışı olan hastalarda, aspirasyon riski ve ortopnesi olan hastalarda, hemodinamik açıdan instabil olan hastalarda baş aşağı pozisyonu kullanmıyoruz. Sekresyon atılımını artırdığı ve fonksiyonel rezidüel kapasiteyi artırdığı çalışmalarda gösterilmiş. Bir diğer teknik, manuel teknik, perküsyon, shaking ve vibrasyon olarak basamaklandırılabilir. Postüral drenaj pozisyonlarında kullanabiliyoruz. Modifiye postüral drenaj pozisyonlarında kullanmayı tercih edebiliriz. Tabii bu uygulamalar sırasında unutulmaması gereken kriterler hep aklımızın bir köşesinde bulunuyor. Huffing ve öksürme zorlu ekspirasyon tekniğidir. Huffing eşit basınç noktası prensibine dayanarak sekresyonların mobilizasyonu ve atılımını sağlayan bir teknik. Huffing glotis açıkken uygulanan zorlu ekspirasyon manevrasıdır. Öksürme ise glotis kapalıyken yapılan kontrollü bir tekniktir.
Diğer bir tekniğimiz aktif solunum teknikleri döngüsü. Üç parametresi var. Solunum kontrolü, torakal ekspansiyon egzersizleri ve zorlu ekspirasyon tekniğiyle sekresyonların hem mobilizasyonu hem de atılımının sağlandığı bir teknik. Yapılan çalışmalarda aktif solunum teknikleri döngüsünün eklendiği gruplarda mekanik ventilatörde bağlı kalma süresinin 1.7 gün daha düşük olduğu, yoğun bakımda kalış süresinin 1.3 gün daha az olduğu ve parsiyel karbondioksit basıncının daha stabil ve daha fazla azaldığı görülmüş. Otojenik drenaj başka bir teknik. 3 fazı var. Koparma, toplama ve atma fazı. Farklı akciğer volümlerinde ekspiratuar akış hızı ile sekresyonları mobilize eder ve temizlenmesini sağlar. Sekresyon temizliği, mobilizasyon için yardımcı aletler kullanıyoruz. PEP cihazı şu karşıda sağ tarafta gördüğünüz maskeli olanları var, farklı tipleri var. Öksürme ve zorlu ekspirasyon tekniğinin bir cihazla birlikte yapılmasını sağlıyor. Küçük hava yolu kapanmasını azaltıyor ve kolateral ventilasyonu artırarak aynı zamanda oksijenasyonu artırıyor ve sekresyonların mobilize edilmesini sağlıyor. Yapılan bir çalışmada non-invazif mekanik ventilatöre bağlı aşırı sekresyonu olan akut alevlenmesi olan KOAH'lı olgularda bir gruba yardımlı öksürmenin yanında PEP uygulaması yaptırılmış ve bu grupta non-invazif mekanik ventilatöre bağlı kalma süresi azalmış ve balgam üretimi anlamlı ölçüde artmış. High Frequency Chest Wall Oscillations, Vest, arka tarafta da göreceğiz. Göğüs duvarı osilasyonları kullanılarak, amacına dayanarak kullanılan bir cihaz. Hava akış hızını artırıyor. Yüksek akış hızı da sekresyonların koparılmasını sağlıyor. Sekresyon viskozitesini azaltıyor. Özellikle mental retarde hastalarda, çocuk hastalarda, yaygın sekresyonu olan hastalarda kullanılan çok pratik ve güvenli bir yöntem. İntrapulmoner perküsif ventilasyon, bir çeşit inhalasyon tedavisi, toraks içine perküsyon uygulaması yapılıyor. Çeşitli frekanslarla küçük basınç patlamaları ile hava yolu temizliğini sağlıyor. Mekanik in exsufflation öksürük makinesi olarak geçebiliyor. Özellikle kas zayıflığı, abdominal kas zayıflığı, ekspiratuar kas zayıflığı olup öksürme kuvveti az olan hastalarda ya da öksürüğü hiç olmayan hastalarda öksürüğün fasilitasyonunu sağlıyor. Öksürüğün inspirasyon fazında da inhale edilen volümü artırmayı hedefleyerek sekresyonların da aynı zamanda mobilizasyonu sağlayarak öksürükle atılmasını sağlıyor.
Manuel hiperinflasyon atelektaziyi önlüyor, kolabe alveolleri genişletiyor, oksijenasyonu artırıyor ve akciğer kompliyansını genişletiyor. Yine atelektazileri önleme ve sekresyonların atılımında etkili. Aspirasyonu biliyoruz, öksürük olduğu zaman, belirgin sekresyon, kaba solunum sesleri duyulduğu zaman, desatürasyon görüldüğünde ve solunum işi belirgin olarak arttığında santraldeki sekresyonun temizlenmesi için kullanılan bir teknik. Hava yolu temizleme teknikleri bunlar. Onun dışında diğer uygulamalarımız solunum egzersizleri bunlardan biri. Özellikle weaning döneminde uygulanan solunum egzersizlerinin çok faydalı olduğu, hava akışı yayılımını artırdığını, ventilasyonu artırdığı çalışmalarda gösterilmiş. İnsentif spirometre, bunu biliyoruz. Volümetrik ve triflo olarak iki çeşidini kullanıyoruz. Şu volümetrik spirometre, şu triflo. Şöyle solunum egzersizi yaptıran bir cihaz görsel ve işitsel bir geri bildirim sağlıyor. Özellikle cerrahi sonrasında, torakal ve kardiyak cerrahi sonrasında yoğun bakımlarda sıklıkla kullanılan bir cihaz. Şöyle yaygın bir yanlış bir kullanımı var bizim karşılaştığımız. Özellikle triflonun ters çevrilerek içine üfleme şeklinde çalıştırılıyor. Bu inspirasyonu fasilite eden bir cihaz. Üflemek yerine içinden derin inspirasyon yapılarak, hava çekilerek topların havalandırılması ya da şu plakanın yukarı çekilmesi gerekiyor. Ters çevrilerek üflendiğinde hiçbir faydası yok. Sadece santraldeki sekresyonları bir miktar hareketlendirmeye ve koparmaya yardımcı olabiliyor. Onun dışında ekspirasyona hiçbir direnci, hiçbir kuvvetlendirme etkisi olmuyor. Aksine inspirasyonda kullanıldığında oksijenasyonu ve havalanmayı artırarak hatta atelektazileri bile önlüyor. CPAP uygulaması erken postoperatif dönemde tip 1 solunum yetmezliği olan hastalarda kullanılan bir teknik. Egzersiz uygulamalarımız var. Periferal kas eğitimi ve solunum kas eğitimi, üst ekstremite ve alt ekstremite eğitimi, periferal kas eğitimi için ve elektrik stimülasyonu yine kullanabiliyoruz. Yoğun bakımda yatan hastaya nasıl aerobik egzersiz yaptıracağız ya da yaptırmalı mıyız? Yani bu kadar gerekli mi yatan bir hastada? Evet, aslında gerekli. Çünkü zirve oksijen tüketiminde artma, egzersizin oksijen harcamasında azalma, Verilen iş yüklerinde kan laktat düzeyinde azalma, periferal kasların oksidatif kapasitesinde artma, semptomlarda azalma, yaşam kalitesinde belirgin bir artış, hastanın kendine güveninde ve motivasyonunda artış ve sağlık bakım hizmetlerinin kullanımında azalmayı sağlıyor. Ayrıca mekanik ventilatörden ayrılmayı kolaylaştırıyor, oksijenasyonu artırıyor, fonksiyonu artırıyor. İmmünoglobulin 6 antiinflamatuar medyatörlerin plazma konsantrasyonlarında bir artışa neden oluyor. C-reaktif protein seviyesini düşürdüğü gösterilmiş ve vasküler inflamasyonu azaltıyor. Alt ekstremite için aerobik egzersiz eğitimde koşu bandı, bisiklet ergometresi ve yürüme eğitimi kullanılabilir. Üst ekstremite egzersiz eğitimi için kol ergometresini tercih ediyoruz. Bu şekilde her hasta için ayarlanabilen, yatağın ayak ucuna takılabilen, yatay pozisyonda ya da yüksek oturuş pozisyonunda çalışılabilen cihazlar var. Aynı şekilde bunun kol için kullanılarak çalışılabilen cihazlar mevcut. Yapılan bir çalışmada tedavi grubuna 20 dakika yatakta bisiklet çevirme pasif ya da aktif olarak egzersiz tedavisi verilmiş, fizyolojik yanıtlar ve klinik bulgulara göre direnç ayarlaması yapılmış ve bu grupta yoğun bakım ünitesinde minimum 5 gün daha az kalma ve en az bir hafta daha az kalma bulguları bulunmuş. Bu egzersiz eğitimleri sonunda solunum kaslarının yükünde azalma, solunum işinde azalma, kan gazlarında bir düzelme, dispnede azalma ve egzersiz endurans kapasitesinde artış olduğu gösterilmiş. Aerobik egzersiz verdik, dirençli eğitim verelim. Üst ekstremite kaslarının kuvvetlenmeye, lif tiplerinin artmaya ve kullanacağımız lif tipini artırmaya gerek var. Çeşitli ağırlıklarla, dumbbell'larla, kum torbalarıyla ya da yatak seviyesinde bile kullanabileceğimiz elastik dirençli bantlarla alt ve üst ekstremiteye dirençli egzersiz verebiliyoruz. Bu yapılan üst ekstremite aktiviteleriyle neyi amaçladık? Dispne, torakobdominal bölge senkronizasyonu bozulduğu için, dispne algılamasında bir artış olduğu için, yardımcı solunum kasları aktivitesinde artış olduğu için torakobdominal bölgenin havalanması, ekspansiyonu, kontrolü azalıyor. Bunları kuvvetlendirmek ve senkronizasyonu tekrar sağlamak için önemli. Yapılan bir çalışmada non-invazif mekanik ventilasyona bağlı hastalarda üst ekstremite egzersizi verilmiş ve egzersiz endurans süresinde eğitim sonrasında bir artış, oksijen düzeyinde artış, dispne algılamasında ve algılanan efor düzeyinde bir azalma olduğu saptanmış.
Aynı şekilde yine üst ekstremite normal eklem hareketi, çeşitli egzersiz verilen grupta respiratuar ve ekstremite kas kuvvetinin arttığı, sadece üst ekstremite egzersiz verilmesine rağmen solunum kaslarında da bir kuvvet artışı oldu ve buna bağlı olarak da günlük yaşam aktivitelerinde tedavi grubunda anlamlı bir artış olduğu gösterilmiştir. Periferal kasları kuvvetlendirmek için yardımcı aletlere, cihazlara, elektrik stimülasyonlarına ihtiyaç duyabiliyoruz. Yapılan bir çalışmada iki grubumuz var. Mobilizasyon grubu ve mobilizasyona ek olarak elektrik stimülasyonu uygulanan bir grup var. 4 hafta 20 seans elektrik stimülasyonu ile eğitim verilmiş. Ve bu grupta egzersiz kapasitesi, periferal kas kuvveti ve yaşam kalitesinde diğer gruba göre anlamlı artış olduğu saptanmıştır. Elektrik stimülasyonu hastanın durumuna göre, klinik durumuna göre, patolojisine göre, yaşına göre, mevcut fonksiyonel düzeyine göre seçiyoruz. Ama önceliğimiz tabii ki düşük voltaj ve düşük frekanslı bir stimülasyon yapmak. Geçiş süresi, stimülasyon frekansı, akım şiddeti, frekans ve süresi hastanın durumuna göre ayarlanıyor. Olarak zaten yaptığımız diğer egzersizlerle kuvvetleniyor ama izole olarak daha büyük kuvvetlendirme etkisi yaratabiliyoruz. Bu şekilde kullandığımız yardımcı cihazlar var. Yoğun bakım hastalarında da trakeostomiden yardımcı cihazlarla solunum kaslarını kuvvetlendirmek mümkün. Ekspiratuar kas eğitimi yapılabiliyor. KOAH'lı hastalarda kısa süreli ekspiratuar kas eğitiminin yine egzersiz kapasitesi, semptomlar ve yaşam kalitesi üzerine anlamlı etkileri gösterilmiş. Mekanik ventilatörden ayrılma süresinde solunum kas eğitimi çok büyük bir yer kaplıyor. Çünkü mekanik ventilasyondan ayrılmayı kolaylaştırıyor, oksijenasyonu artırıyor. Kas kuvveti ve enduransı artırması en önemli fonksiyonu ve hastanın genel fonksiyonu, solunum fonksiyonlarını artırıyor. Bütün bu uygulamalar kanıta dayalı sonuçlar, çeşitli kanıt seviyelerinde. Akut lobar atelektazi iyileşmesinde, sekresyonlarının atılımının sağlanmasında, kompliyansın artmasında, alveollerin solunuma yeniden katılımının sağlanmasında, havayolu direncinin düşmesi, gaz değişiminin sağlanması, hastanede kalış süresinin azalması ve non-invazif ya da invazif mekanik ventilatöre bağlı kalma süresinin azalmasında kanıta dayalı sonuçlar olduğu görülüyor. Burada da kanıt düzey seviyeleri var.
Özellikle PEP sekresyonların temizliğinde ilk gösterdiğim cihaz, zorlu ekspirasyon tekniğinin bir cihazla uygulanarak yapılması A seviyede kanıta sahip. Pozisyonlama hipoksemi için. Diğer kanıt seviyeleri, diğerleri de B ve C. Hepsi kanıta uygulamalı, kanıta dayalı uygulamalar. Bireye özgü, multidisipliner, kronik solunum hastalığı olan ve günlük yaşam aktiviteleri azalmış hastalara uygulanan kapsamlı bir tedavi yöntemi. Semptomların azaltılması, fonksiyonel seviye ve tedaviye katılımın artırılması, hastalığın sistemik etkilerinin stabilizasyonu veya geriye çevrilmesi yolunda sağlık harcamalarının azaltılması hedefleniyor. Detaylı bir pulmoner rehabilitasyon, hastanın doğru değerlendirilmesi, eğitimi ve psikososyal desteğini içeriyor. Yani burada aslında en büyük yardımcımız bizim bu tedavilerin etkili olmasında hastanın kendisi. Teşekkür ediyorum.